İstanbul sokaklarında bir tura çıktık. Bakalım kameralarımıza kimler takıldı, neler anlattı.
Laflar, kahkahalar, kaçanlar, kovalayanlar.
Kullanıyorum. Kaçmayın hanımefendi. Beyefendiyi tanıyalım. Yeni sevgiliniz mi?
İşte renkli dünyada son 48 saatte yaşananlar. Selen Görgüzel, sivri açıklamaların kadını.
Anne sütü. Doğal anne sütü. Arkadaşımın...
Selen Görgüzel, cesur kıyafetlerin kadını. Selen Görgüzel, magazin polemiklerinin kraliçesi.
Tutunamadım. <laughs>
İşte o Selen Görgüzel 15 gündür yer yarılmış sanki içine girmişti. Yüzüne gözüne yaptırdığı estetiklerden ötürü kabuğuna çekilen, evinden burnunun ucunu bile çıkarmayan Selen Görgüzel dün fena sobelendi.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim ama şu anda biz görüntü çekmesek nasıl olur?
Ama çekelim yani. Bayağı, Bayağı zamandır göremiyoruz.
Çekmeyelim. Çekmeyelim çünkü biliyorsunuz.
Evet, bir estetik değil mi?
Bankada ne kadar parası varsa, tapuda ne kadar tapusu varsa, garajında ne kadar otomobili varsa hepsini satmış, yüzüne gözüne yatırmış.
Bütün kazancımı yüzüme harcadım çünkü ben kaçıyorum.
Milyonluk bir yatırım oldu galiba, değil mi?
Bak susamıyorum, kaçamıyorum. Ben sevmiyorum böyle şeyler. Bana yaptırmayın.
Çok yakında 2024 model hallerimle çıkacağım ortaya dedi ve konuşmadan arkasına bakmadan kaçtı gitti.
Bir şey göndermesiyle alakalı bir şey söyleyecek misiniz?
Tutunamadım.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Ama ne şarkıydı. Ferdi Tayfur'un o efsane arabesk şarkısı Sabahçı Kahvesi'ni seneler sonra bir başka genç arabeskçi Yaşar İpek bambaşka bir yorumla okudu. Ferdi Baba'yla ağızlarda, kulaklarda kalan eski tadı bir kez daha yaşattı. Aranjesini Mustafa Ceceli'nin üstlendiği şarkının klip yönetmenliğini ise Hilmi Özer yaptı. Yaşar İpek, bugüne kadar Müslüm Baba'dan şarkı söylemek nasip olmuştu ama Ferdi Tayfur şarkısı hep hayalimdi. Çok mutluyum. Şarkı sevenlerime emanet dedi ve klibi hayranlarının beğenisine sundu. Bay arabeskçilerden geçelim hanım arabeskçilere.
Ben.
Derya Bedavacı, arabesk müziğin son kraliçesi ve arabesk müziğinin gönüllü avukatı. Popçuların, rapçilerin, rockçıların küçümseyerek baktığı arabeski sonuna kadar savunmaya kararlı Bedavacı Derya.
Arabesk ruh dediğimiz şey de aslında ben hep söylüyorum. Bütün dertler seninmiş gibi dertlenecek ama hiç derdin yokmuş gibi de eğlenecek.
Arabeski küçümseyenlere de resmen savaş açmış durumda Derya Bedavacı.
Bir dönem arabesk dinleyenleri böyle tırnak içinde söylüyorum, kro diye yaftalıyorlardı. Bunu doğru buluyor musunuz?
Yok, rockçılara da bir zaman bitli diyorlardı. Öyle mi alalım yani, her şeyi böyle mi alalım yani? Her şeyin en olumsuzu ay ne kadar böyle mi? Öyle değil.
Birce Akalay tepeden tırnağa beyazlar içinde çıktı kamera karşısına. Hafta içinde Birce Akalay, Hakan Kurtaş'la olan aşkını ilan etmişti. Sosyal medyada ardı ardına Hakan Kurtaş'la fotoğraflarını paylaşmış ancak konuşmamıştı. O gün konuşacağı tuttu.
Güzel, keyifli giden bir ilişkimiz var.
Sevgilisi Hakan Kurtaş'tan bahsederken gözlerinin içinden aşk baloncukları çıkıyordu Birce Akalay'ın.
Çok güzel giden bir ilişki, çok mutluyuz. Her şey çok yolunda, çok şükür. Nazar değmesin.
Damla Colbay, son dönem yıldızı hızla parlayan güzel. Birkaç aydır görünmüyordu ortalarda, bir çıktı, bir çıktı.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, siz nasılsınız?
İyi vallahi özledik. Uzun zaman oldu göremiyorum.
Ben de özledim vallahi ya. Yani böyle bir dinlenme sürecindeydim. Uzun da sürdü. Ama artık yavaştan bir döneceğim.
Nerelerdeydin kız sen? Diyoruz. Hekimoğlu Yalnız Kurt 0. gün derken ardı ardına pek çok dizide oynadım. Yoruldum, istirahate çekildim dedi.
Bol bol yattım, dinlendim, kendimi topladım, kafamı topladım. Artık hazırım, geri döneceğim yavaştan.
Yeni hobiler falan var mı?
Yeni bol bol koştum.
Koştunuz.
Koşmayı seviyorum. Öyle evdeydim ama genelde kitap okudum, koştum falan, tamamen kendimle oldum, kendimi dinlediğim bir süreç geçti.
Yan gelip yatmış ama yatarken kendine de bakmış, kilo vermiş.
Yemiyorum.
Değil mi?
Yemiyorum. <laughs> Düzgün besleniyorum diyeyim, sağlıklı besleniyorum.
Nasıl besleniyoruz mesela?
Vallahi 1,5 aydır falan şeker, gluten, süt ürünleri tüketmiyorum.
Neleri kestik?
Peki bu tatil günlerinde özel hayatını ne yaptı? Kalbi de mi tatil yaptı?
Özel hayat iyi gidiyor. Erkek arkadaşım var zaten 3,5 yıldır.
Evet.
Onunla maşallah vallahi gözünü seveyim.
Maşallah diyelim.
<laughs>
Gözümüz değmez.
Evet ya, doğru, biraz böyle biz sakin, evimizde, kendi alanlarımızda yaşıyoruz.
Sektörden değil anladığım kadarıyla.
Ya o doktor.
Aa, bak bunu bilmiyorduk. Sevgili varmış ha? Üstelik doktormuş. Üstelik tanışma şekilleri de enteresanmış. Sosyal medyadan yürümüşler birbirlerine.
Ben Hekimoğlu döneminde tanıştık. O zaman işte böyle bir internet üzerinden, tabii artık şeyler öyle oluyor. <laughs> Sosyal medya oluyor.
Neden yürümüş diye.
<laughs> Ama karşılıklı yürüştük diyeyim. <laughs>
2000'li yılların bıcır bıcır kızlarıydı onlar. Rüzgar gibi esiyorlardı, rüzgarda savrulan yapraklar gibi dağıldılar. O hepsi kızlarından Yasemin'leyiz. Uzun Meksika tatili dönüşü pek dertli hepsi kızı Yasemin.
Ben bir önceden 2 ay önce getirdim yazı. Tatile gittim uzak bir yere.
Nereye?
Meksiko'ya gittim.
Nasıl geçti hemen soralım.
Valla bir daha gider misin diye <laughs> sorarsan hayır gitmem.
Nereye?
Çünkü maalesef çok pahalıydı.
Oo.
<laughs> Yani bizim paramızdan kaynaklı. Ama müthiş bir doğa. İyi ki de gittim ama bir daha gitmem. <laughs> Çok uzak.
Aa, maziyi özlüyor Yasemin. Nerede o eski günler diyerek grubun dağılmasında başrol olarak gördüğü eski kankası, iş ortağı, grup arkadaşı Gülçin'in kulaklarını çınlatıyor.
Bu sene 20. yılımız bir de, ben de inanamıyorum. Mart'ın 4'ünde tam olarak 20 yıl olmuş.
Ayrılık olanın tam ne kadar oldu? Yani
Gülçin galiba 2008 mi 2009'da mı ne ayrılmıştı bizden? Oldu bayağı yani.
Sadece Gülçin'e de değil, diğer dostlarına da kırgın Yasemin. Pek görüşmüyorlarmış ve eski günleri çok özlüyormuş.
Sahnede olmayı onlarla çok özlüyorum. Çünkü orada biz bir bütündük ve bir bakışımızdan anlardık her şeyimizi. O duygu da, o haz da hiçbir şeyle değişilmez. Gerçekten sahnede olmak çok güzel bir duygu. Özlüyorum ama yapacak bir şey yok.
Aa, sadece işte değil, aşkta da dertli Yasemin. Sevgilisi doğum gününde terk etmiş kendisini. Bunu anlatıyor şimdi de.
<laughs> Doğum günümde terk edildim <laughs> geçen sene, evet. Yapacak bir şey yok. Yani öyle olması gerekti diyelim. Onun adına da hayırlısı olsun diyeyim. Çok sevdiğim insan, hala arkadaşım bu arada.
Demet Akbağ, renkli dünyanın neşe küpü. Filmlerinde ayrı bir enerji saçıyor, gerçek hayatta ayrı bir enerji saçıyor.
Eğlenmeye gittiği kulüpteki bu kurtlarını döktüğü an olay olmuştu. Demet Akbağ o geceyi anlatıyor.
Her türlü şey yapayım dediğim geceler olmuyor. Bazen yorgun oluyoruz, bazen sahne çok kalabalık oluyor. Ama o gece o kadar hepimizin havası yerindeydi ki kutlama gecesiydi ve o gece çok gerçekten ben kim ne yapıyor, ne çekiyor her şeyi unutup nasıl da yakalamışlar onu da onu da <laughs> yani ben onu çünkü hani hazırlıklı bir şey olmadığı için yani ne bileyim.
Kutlama gecesiydi zaten. Evet. Yani abla onu yakalamaz olurlar mı? Yok. Hiç kimse
Demet Akbağ böyle heyecanlı heyecanlı konuşuyor diye hemen yanındaki renkli dünyanın en beyaz saçlı ama aynı zamanda beyaz saçlarıyla en havalı kadınını unutmadık tabii. Yıllar yılı böyle tanıdık onu ama o gece Demet Akbağ'ın yanında karamel karamel bakıyor bize. Hayırdır Özge? Ne yaptın o güzelim beyaz saçlarına böyle?
Etrafındaki herkes çok yakıştı, çok güzel, çok beğeniyoruz diyor. Başta eşim olmak üzere. Ama eşim deyince bir garip geldi.
Niye garipsediniz efendim?
Bir dakika bir dakika, Mercu alıştı mı sen onu söyle.
Mercan sormadı bile.
Ha bu nasıl yaptı fark etmedi mi?
Sormadı bile. Hiç sormadı bile, şaşırdım.
Aa.
Mercan diye gittim, hiç öyle düz devam etti.
Evet canım.
Demet Akbağ da sanat için, hobi için saçlarını bir gün farklı bir tarza döndürür mü acaba?
Saçım çok ince telli ve çok zayıf.
Evet.
Öyle aşırı saç açıcılara dayanıklı bir saç değil. Eğer onu yaparsam zaten hakikaten saçsız kalırım. O nedenle ben son derece profesyonel ve iyi uygulanmış peruklar kullanmayı tercih ediyorum.
Sedef Avcı'ylayız. Katıldığı davette yılın en güzel ciltli kadını ödülünü almanın gururunu yaşıyor.
En iyi cilt ödülü alıyormuşum. Bu yaştan sonra bana layık görmüşler. Teşekkür ediyorum.
Kim der bu güzel cilde sahip bir kadına nokta nokta yaşında diye? Bakın Sedef Avcı kaç yaşında?
Son birkaç yıldır özellikle 40 yaşından sonra daha çok dikkat etmeye başladım.
Hı hı.
Düzenli cilt bakımı yapıyorum. Sıkı
40 yaşın getirdiklerini de soralım aslında. 40 yaş size neler kazandırdı, neler getirdi?
olgunluk. <laughs>
Eşi Kıvanç Kasabalı'yla gözlerden uzak mesut ve bahtiyar bir evlilikleri var. Yakın dostları eşinin adaşı Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer'le de aile dostları onlar.
O yemek görüntülerini de sormak istiyorum. Özellikle yaptıkları eşlere hazırlık.
Evet.
<laughs> Nasıl yemekler yapıldı? Gerçekten mutfakta da iyiler midir eşler? İki Kıvanç. <laughs>
Kıvanç eşim olan değil, diğer Kıvanç çok gerçekten mutfakta çok güzel şeyler yapıyor. Kıvanç da onu asiste etti. <laughs>
Aile dostları Kıvanç Tatlıtuğ'un bilinmeyenlerini anlatmaya devam ediyor Sedef Avcı.
Özel yaptığı yemekler oluyor mu sizlere böyle aile ortamında arkadaşlarına?
Vallahi biz o ne yaparsa yiyoruz çünkü çok lezzetli yapıyor.
En sevdiğiniz yemeği veya en son size ne yaptı? Tatlı Lahmacun.
Lahmacun yaptı.
Hamurunu da kendi mi açtı?
Evet, kendi açıyor.
Bir online satış platformunun gecesindeyiz. Kıvanç Tatlıtuğ'un reklam yüzü olduğu lansman gecesine sayısız ünlü katıldı. Gecenin ünlü isimlerinden biri de Berfu Yenenler. Online alışverişe olan tutkusunu anlatıyor Berfu Yenenler.
Biz hiç AVM alışverişi yapan bir çift değiliz. Çocuklar da hiç AVM falan bilmez. Her şeyi online alıyoruz. O yüzden online'dan çok saçma şeyler de aldım. <laughs> Oluyor böyle denemek için. Mesela Eser kıyafetlerini falan da oradan aldığı için işte belki girersem bu yaz girmek için aldıklarım diye onun bir köşesi var böyle dolapta.
Gerçekten.
Evet, hakikaten böyle mesela medium medium tişörtler alıyor.
TV8 ekranlarında eşi Eser Yenenler'le Cevap Ver yarışmasını sunan Berfu Yenenler'le sohbetimizde konu kendiliğinden hem hayattaki hem de işteki partnerine geliverdi.
Bir 10 kilo verse zayıf olur o zaten. Çünkü yani o yani cüsseli biri.
Evet, yakışıyordu ama biz Eser Yenenler'i böyle tanıdık. Siz de öyle evlendiniz.
Evet, böyle ben onu tanıdığımda zaten bundan sadece 10 kilo düşüktü. O zaman bayağı böyle filinta gibi geliyordu bana. Şimdi birazcık baba göbeği var gibi geliyor. <laughs>
Peki Berfu Yenenler kendisi için online alışverişte neler alıyor acaba?
Ben en çok çocukları alıyorum ve oyuncak gibi şeyler alıyorum. Kendime ne alıyorum bir düşüneyim. Aniden mesela normalde gidip deneyerek almam gereken kozmetik ürünlerini internetten sipariş ediyorum.